Sebeplerin ötesinde bir inayet eli uzanır. Engeller görünmez şekilde çözülür. Kaderi değişir, kısmetler ardı ardına belirir. Cuma gecesi rahmetin sağanak olduğu andır. El-Veli ismini bin kez zikretmek bu rahmete dostum diye yaklaşmaktır. Zikir bittikten sonra gönül yumuşar, kalpte ağır bir teslimiyet olur ve çoğu zaman çözüm zihnin değil kalbin kapısından girer. Cuma günü Ya Veli, Ya Allah bin kere okunduğunda şöyle bir şey olur. Cuma vaktinin enerjisiyle zikir enerjisinin birleşmesi ortaya çok güçlü bir enerji çıkarır. Ya Veli ile ilahi dostluk, Ya Allah ile bütün sırlar birleştirilir. Peki ne olur? Sevgili dostlar, dilekler helal dairede ise kolaylıkla gerçekleşir. Kalp sıkışıklığı, darlığı, hüznü çözülür. Duaya cevap yolu hemen açılır. Hissedilir şekilde iç huzur artar. Bu zikir Allah'a yazılmış bir mektuba dönüşür. Kim buna devam ederse nefsin perdeleri kalkar, kalp saflaşır. Zamanla sadece dil değil, beden, kalp ve ruh birlikte zikir haline gelir. Bu kişi artık sadece zikreden biri değil, zikre dönüşen birisidir. Yolda yürürken bile kalbi sürekli Ya Veli demeye devam eder. Bu kişiyle Allah arasındaki bağ artık sessiz bir aşka dönüşmüştür.